Tire'ye geldiniz, Dere Kahve'ye mutlaka gidilir. Burayı size detaylı göstereceğim. Ağaçlar o kadar sık ki aşağıya biraz az güneş iniyor. Çok güzel yemyeşil bir alan. Çok güzel değerlendirmişler buraları. Burada da Dere Kahve kafeteryası var. Sizin için bu alanda çok güzel bir drone çekimi yaptım. Onu göstereyim. Bu gibi yerlerde drone uçurmak riskli ama görüntüsü çok güzeldi. Kafeteryanın şöyle güzel bir keyifli bir alanı var. Şehrin içinde yemyeşil suların aktığı bir yer. Burayı çok güzel değerlendirmişler. Çıkarken buranın farklı bir yerini göstereyim. Burada eski bir taş köprümüz var. Şuradaki ortamın güzelliğine bakın. Burada bir tane su değirmenimiz var. Elektrik üretiyor mu dedim ama herhangi bir bağlantısı yok. Buradaki değirmende çok güzel bir görsellik olmuş.